Dünyanın kuytu köşelerinde geleneklerini devam ettirmeye çalışan birçok kabile var. Birçoğunun da nesli tükenmek üzere. Her birinin ayrı ayrı farklı gelenekleri bulunuyor. Himba kabilesinin gelenekleri de diğer kabileler gibi oldukça ilginç. Özellikle kadınların hamile kalmak için kullandığı yöntem oldukça şaşırtıcı. Bugün Himba kabilesindeki kadınların ilginç yaşamlarına ve Hindistan'ın çağ dışı geleneklerine göz atacağız. Himba kabilesi Kuzey Namibya'da Kunene yöresinde yaşayan etnik bir topluluk. Afrika'nın her bir köşesi zaten birbirinden ilginç. Henüz kültürlerini bile çok iyi anlayamadığımız kabilelerle dolu. Himbaların nüfusunun 20 bin ile 50 bin arasında olduğu tahmin ediliyor. Himbalar için gün erken başlar. Kadınlar süsleri olan ot cizlelerini sürdükten sonra günlük yemek işleriyle ilgilenirler. Erkeklerin ise işi sığırları otlatmaktır. Genç erkekler hayvanların karnını doyurmakla ilgilenirken kadın ve çocuklar yaşlılarla birlikte günlük işlerle ilgilenirler. Yaşadıkları yörenin çetin çöl şartları ve dış dünyadan kopuklukları sayesinde Himbalar geleneksel yaşam tarzlarını büyük ölçüde koruyabilmişlerdir. Kabile üyeleri hem anne hem de baba tarafının ailelerine dahil olur. Bu çift aileli düzen zor iklim koşullarına karşı savaşmalarını sağlar. Afrika'daki kabile hayatını araştıran araştırmacı ve bilim insanları her geçen gün yepyeni bilgilere ulaşıyorlar. Bu yeni bilgilerden biri de Himbalara ait. Araştırmacılar Himbaların çocuklarla kurduğu ilişkinin farklılığıyla dikkat çekiyor. Kabilede yeni doğan çocukların yaşı doğdukları tarihten itibaren değil, annesiyle kurduğu telepatik iletişimden itibaren başlatılıyor. Çocuğun söylediği şarkıyı duyan anne bu şarkıyı eşine de öğretiyor ve ardından hamile kalıyor. Çocuğun annesine söylediği bu şarkı onun doğum günü olarak kabul ediliyor ve yaşı bu tarihe göre hesaplanıyor. Uzmanlar aynı zamanda bu şarkının o çocuğun doğumundan ölümüne kadar tüm hayatına eşlik ettiğini belirtiyorlar. Anne hamileliği boyunca çocuğun şarkısını kabile ileri gelenlerine ve yaşlı kadınlara öğretiyor. Afrika'nın bir diğer bölgesinde gençlik çağındaki kızlar üzerinde uygulanan bu gelenek duyanları hayrete düşürüyor. Malavi'nin güneyindeki bazı bölgelerde kız çocukları geleneksel olarak ergenlik çağına girdiklerinde para karşılığında bir ilişki erkeğiyle ilk münasebete zorlanıyorlar. Bu erkek ilişki işçilerine halk arasında sırtlan deniliyor ve kızlarla beraberlik kurmaları zorla birliktelik değil temizlenme olarak görülüyor.
BBC muhabiri Ed Butler, Malawi'de 100'den fazla çocuk ve kadınla beraber olan bir sırtlanla olan izlenimlerini yazdı. Eric isimli bu sırtlan yaptığı işi gururla anlatıyor. Bu köyün önde gelen sırtlanlarındanmış. Ürküten bu gelenekte örneğin bir adam öldüğünde gömülebilmesi için önce karısının sırtlan ile beraber olması gerekiyor. Aynı şekilde bir kadın kürtaj olmuşsa yine temizlenmek için bu kişiyle beraber oluyor. Bu geleneğin en şok edici boyutu küçük kızların ilk genç kızlığa adım atmalarında temizlenmeleri gerektiği inancı. Bunun için de bir sırtlanla birlikte olmak zorundalar. Küçük kızlar ilk genç kızlığa adım attıklarında bu işe zorlanıyorlar ve bu şekilde çocukluktan kadınlığa geçtiklerine inanılıyor. Kızlar bunu kabul etmezlerse aileleri ya da bütün köyün başına büyük felaketler gelebileceği, büyük hastalıklara yakalanabilecekleri düşünülüyor. Peki siz bu çağ dışı gelenekler hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlardan bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.